Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Tavuk göğsü kalamar tarifi. Herkesin yapmasını tavsiye ediyorum. Muhteşem bir lezzet. Dilerseniz yapımına geçelim. Malzemeleri beş yüz gram tavuk göğsünü ince uzun şekilde doğradım. Üzerine birer tatlı kaşığı kırmızı biber, karabiber, kekik, tavuk harcı, tuzumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra bir yumurtamı çırpıyorum. Üzerine sade sodayı ekliyorum. beş yemek kaşığı unumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Unumu karıştırdıktan sonra yarım tatlı kaşığı karbonat, yarım paket kabartma tozu ekleyip karıştırıyorum. Karışımımı baharatladığım tavuk göğsüme ekliyorum. Daha sonra üzerine streç film kapatıp vaktiniz varsa dolapta iki saat yoksa bir saat bekletiyoruz. Ne kadar çok beklerse sosunu o kadar iyi çeker ve yemeğimiz o kadar lezzetli olur. Tavuklarım iki saat dinlendi. Şimdi kızartmaya geçiyorum. Kızdırdığım yağda tavuklarımı kızartmaya başlıyorum. Yağımız sıcak olacak. Üzerleri nar gibi kızarana kadar kızartıyorum. Kızarmış olan tavuklarımı havlu kağıt serdiğim borcamıma alıyorum. Tavuklarım güzelce pişti. Sunuma hazırlar. Herkese afiyet olsun.